Arkadaşlar şimdi saç boyama videosu çekiyoruz.
Evet, kızıma saçını boyayayım dedim.
Burada Hatice Hanım. Ben de Hatice Hanım'ın telefonu. Ay ne telefonu? Ben de Hatice Hanım'ın torunuyum. Şöyle saçına bakın. Bu hangi renk bu arada?
Hangi renk?
Ne rengi?
Kahve. Kahverengi.
Kahverengi. Saçı Cansu teyzem birazcık şey turuncumsu değil mi? Turuncuya dönmüş güneşten. Çünkü çok dışarıya çıkıyor. İşe gittiğinden. O yüzden kahverengiye boyuyoruz. Zaten Cansu teyzemin saçı kahverengiydi değil mi?
Evet.
Önceden. Ama turunculaşmış. Çünkü şey dışarıya çıkıp geldiği için değil mi?
İstersen şarkı söyle Mine.
Geliyorum sana doğru, gelmiyorsan. Nasıldı o şarkıyı unuttum. Neyse. La li la la. Belki uyanırız bir sahilde, dur konuşma. Uzat elimi sakince. Anlatayım elması tayille, dur konuşma. Uzat elimi sakince. Hatice Hanım'a doğru bırakayım da. Gözüküyor mu? Arkadaşlar. Neyse. Sakince anlatayım elması sahilde.
Evet, kuaföre gidemiyoruz ama bu virüsten dolayı.
Hı hı. Saçımızı yapıyoruz.
Ama saçımızı ihmal etmiyoruz.
Sarkacı mı?
Yüzümü çekme bak.
Ama saçımızı ihmal etmiyoruz.
Evet.
Bakımımızı ihmal etmiyoruz. Virüs var diye hayata olumsuz bakmıyoruz. Her zaman hayata olumlu, sevgi dolu, neşeli bakmamız lazım. Bilhassa bir de bakımlı.
Evet. Ben de kamera arkasıyım arkadaşlar. The ses.
Ay gözüm yandı.
Şimdi Cansu Hanım'ı göstereyim.
Ateşe ne koydunuz kaynıyor siz?
Dede az 2 dakika gelsene.
Hayır. Ne yapacaksın dedene?
Bağırma videoda.
Sıcak su baba.
Ben bir şarkı açacağım. Durduruyorum videoyu. Yani durduruyorum derken şuradan durduruluyor.
Teyzen açsın şarkı. Sen telefondan canım.
Benimkinde güzel şarkılar var ama la li la la.
Tamam açıyor teyzen, sen çek.
YouTube'a bak. Ana YouTube'a göndermeyecek misin?
Değil mi? Güzel bir şarkı.
Sus sus sus.
Lütfen bu videoyu beğenin.
Çok arada mı yüzüyor?
Ben oturuyorum. Abu.
Beni bir pembeleri bir de yağmurlar, o buz kalbine değse korular. Beni mutlu sanmasınlar, içimden yüreğimi söküp aldılar. Başkası dokunmasın aman, o gözlere yandım yar.
Saçımı boya ya.
Dokunurken yapamam, yaşayamam. İçimde var yangınlar, bir tek suçlu sensin yar. Ben seviyorum seni dedikçe bastın kalbime közü aman. Yağmur ol o gece benim ol içime
E. A E A E A E B A E E A A E E A K L T Delete L.
Daha ses çıkmıyor mu?
La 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 la.
Beni bir pembeleri bir de yağmurlar, o buz kalbine değse korular. Beni mutlu sanmasın.
<laughs> Gözlere bak.
Yüreğimi söküp aldılar. Başkası dokunmasın aman, o gözlere yandım yar. Eller sana dokunurken yapamam.